X, Y, Z ardışık dördün katı tam sayılar. Burada X gördüğümüz yere A sayısı dersek Y A'nın dört fazlası, Z de Y'nin dört fazlası olduğu yer için A artı sekiz olur. İşlemde yerine yazarsak X gördüğümüz yere A artı iki çarpı A artı dört eksi Z değeri A artı sekiz artı sekiz bölü iki. Düzenleyelim. ikiyi içeriye dağıtalım. A artı iki A artı sekiz. Eksi içeriye dağıttığımızda eksi A eksi sekiz artı sekiz bölü iki. Yukarıda artı A ve eksi A'lar gitti. Artı sekiz ve eksi sekiz gitti. iki A artı sekiz kalır. Bölü iki. iki artı sekizi ikiye böldüğümüzde ya da yukarıya iki parantezini alıp A artı dört bölü iki. Buradan ikiler gitti. Sonucumuz A artı dört. A artı dört ortanca sayımıza eşittir. Ortanca sayımız y idi. Yani bu aynı zamanda y'dir. Bize hangisine veya hangilerine eşittir demişti. Y'ye eşit olduğunu gördük. Birinci öncüle bakalım. X'in dört fazlasına demiş. X'e A demiştik. A'nın dört fazlasıdır. Birinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda iki Z'ye eşit olduğunu söylemiş. Z A artı sekizdi. iki ile çarptığımızda iki artı on altı olur. Buna eşit değildir. A artı dörttü bizim sonucumuz. bir ve iki doğru cevap C şıkkı.